İkizler ve yükselen ikizler burçları bu tutulmanın etkisini altıncı ev konularınız itibariyle alacaksınız. Ee, sağlık e, gündeminiz normal rutine kıyasla daha fazla olabilir. E, bu tutulmanın etkisiyle özellikle akreple temsil edilen üreme yolu organlarında e, rahatsızlıkları olanlar, e, kronik rahatsızlıkları olanlar e, bu rahatsızlıkların kendisini hissettirmesiyle tekrar sağlık e, tedavilerini e, devam ettirmeyle ilgili bir e, akış içerisine dahil olabilirler. Hiç bu anlamda kronik rahatsızlıkları olmayanlar bu rahatsızlıklarla tanışıklık yaşayabilirler. Bu tüm e, İkizler Burcu için geçerli değil ama önemli bir kısmınız için geçerli olabilir. E, hizmet aldığınız kişilerin, hizmet verdiğiniz kişilerin, günlük rutininize dahil olan kişilerin, çalışma arkadaşlarınızın, mesai arkadaşlarınızın sağlık konu gündemleri sebebiyle günlük rutin akışlarınızda kesintiler yaşanabilir. E, ilgili kişilerin yaptığı işler e, sizlere geçici süreyle değer olabilir bu anlamda. E, bir miktar yani kriz konumuz bu olabilir. Yine altıncı ev konularında e, az önce saydığım konular sağlık ve hizmet başta olmak üzere zaman zaman kaygı, evham, şüphe, endişe, kıskançlık, mesela mesai arkadaşları içerisinde paranın konu edildiği alanlarda e, tarafların birbirinden şüphe duyacağı haller gelişebilir, kıskançlıklar oluşabilir. Bunlar kriz sebebi olabilir. E, bir kısmınız giyim, kuşamda tarz değişikliğine gitmek isteyebilirsiniz. E, evcil hayvanlarla da ilgilidir altıncı ev. Evcil hayvanlarınıza da yine özellikle üreme yollarında e, hassasiyet gelişebilir. E, ve finansal krizlerle ilgili stres yönetimini e, biliyorsanız uygulayacağınız, bilmiyorsanız öğreneceğiz bir altı ay bu tutulmayla birlikte sizi bekler. Sevgilerimle.